Selamlar sevgili insanlarım. Gerçeği anlayın. Türkiye bugün dünyada parlamentosu Türkler, Kürtler ve Araplardan oluşan en iyi tek ülke. Türkiye hümanizmde dünyanın anısı ve insanlık için hayır vesilesi. Dünyada Türkiye denilince akla hemen mazlumları desteklemek gelir. Size siyasi başkent Ankara'nın göbeğinden sesleniyorum. Filistin'den Türkiye'ye aşık olarak geldim. Mazlumların yanında olan Türkiye halkı sayesinde özgür Araplar adına yaya olarak yüzler kilometre yürüdüm. Başkentten çıkarak başlattığım tüm vilayetler arasındaki yürümemi tamamlayacağım. Bu sebeple bu büyük halkı, insanlıkları ve bize olan ikramları için teşekkür ederim. Yıkıcı sömürgeciliğin yarattığı yanlış adlandırmalarla ilgili gerçeği söylemek istiyorum. Suriyeliler, Filistinlileri kastediyorum. Lütfen, lütfen gerçeği anlayın. Lütfen. Bu hashtag'i bu hashtag'i Twitter ve Instagram ve Facebook ve YouTube'da yazın. Gerçeği anlayın. Türkiye için. Şimdi en önemlilerine odaklanalım. Anlayalım ki Türkiye'nin gücü ve birliği herhangi bir iç anlaşmazlık daha önemlidir.
Düşmanlarımız çoktur ve bunun için birlik olmalıyız. İster Türk, ister Kürt, ister Arap olalım. Çatlak sesler ve kötü uygulamalar bizi temsil etmez. Düşmanlarımız çok. Milletimizin sorunları çok. Mazlumların sesinin Türkiye'den başka yeri yok. Ordusuyla, güvenliğiyle Türkiye devletinin liderlerinin yanında duralım. Çünkü biz bu güçlü devletin krizleri yönetme kabiliyetine güveniyoruz. Suçlu menşeini olursa olsun sorumlu tutulacaktır. Yargılanması ve cezalandırılması gereken tek kişi o. Sonunda gerçeği ifade edin. Sözler söyleyeceğim. Bazı Türkler bundan başka bir şey istese de Türkiye mazlumlar için yaşasın. Ona hıyanet edene, iyiliği yalanlayana ve ırzını satana gelince fitne çıkaran cehennemde yansın. Arap da olsa başkent Ankara'nın merkezinde ibret için bayrak direğini asılsın. Görüşmek üzere. Selamlar.